Üf, karnım çok acıktı. Telefonum buradaymış. Alo, Doritos pizza mı? Evet efendim, Doritos pizza. Ne isterdiniz? Bol soğanlı pizzamız var. Ha yok, ben soğan sevmem. Ben acıktım da kafam orada mı diye bir bakar mısınız? <gasps> Olamaz. Alo, alo polis mi? Evet polis. Ne oldu? Uyuşturucu kaçak mı? Yoksa daha büyük bir sorun mu? Ne oldu? Yok yok, daha kötüsü. Burada ilaç satıyorlar. Ne? Neredesin, hemen bana onu söyle. Eczanede. Bugün kararlıyım. Diyet tutacağım ve beni kimse bu kararımdan alıkoyamayacak. Selam kızım. Abur cuburlar. Aferin ya.